İnsan hep olumsuzu gördüğü zaman, olumsuzu görmeye meylettiği zaman veya sadece gözünü buna alıştırdığı zaman var olduğu nimetlerin de kıymetini bilemez, bunun şükrünü de eda edemez. Şükrünü eda edemediği zaman Rabbine iyi bir kul olamaz. Netice itibariyle insan elindeki nimetin kıymetini bilecek. O nimetin güzelliğini görecek. Evet, insanın başına hayatta olumsuz şeyler gelir ama bu gelen olumsuzluğun içindeki güzelliği de görebilmek. Misal olarak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla beraber yürürken bir hayvan leşinin olduğu yerden geçiyorlar. Herkes böyle burnunu kapatırken Hazreti Peygamber diyor ki ne güzel dişleri varmış. Yani kötünün içinde o görüntünün, kokunun kötülüğünün içindeki güzelliği görebilmek, başımıza gelen musibetin içindeki güzelliği görebilmek veya sonundaki güzelliği görebilmek, bu çok önemli. Bununla ilgili sözün özünde bugün anlatacağımız hikaye, ustanın birinin çırağı var. Bu çırak her şeyden şikayet ediyor. Yok işte benim bir yere gideceğim arabam yok, işte bir iş yapacağım param yok, başıma sürekli musibetler geliyor, sürekli sıkıntıların derdin içindeyim. Sürekli şikayet, sürekli şikayet, hayatını beğenmeme, yaşantısını beğenmeme, kendisini beğenmeme, sürekli bu konuda şikayet ediyor çırağa. Ustası da çırağa bir ders vermek için diyor ki git diyor bir marketten diyor tuz al gel. Çırağa gidiyor işte bakkaldan, marketten artık neyse o gün tuz alabilecekleri yer neresiyse gidip oradan tuz alıp geliyor. Ustası diyor ki şimdi bir bardak da su getir. Suyu getiriyor. Bir avuç tuz alıyor. İçine döküyor. İç diyor çırağa. Çırak şaşırıyor. Bu bir avuç tuz attım, ben bunu nasıl içerim, ama ya ustanın bir bildiği vardır deyip kafasına dikiyor bardağı ama dikmesiyle tekrar ağzındakini boşaltması bir oluyor. Usta tuzu yanına al diyor. Çırakla birlikte bu sefer dışarı çıkıyorlar. Gidiyorlar. Bir gölün kenarına geliyorlar. Çırağı diyor ki aynı avuçla bir tuz daha at. Bu sefer gölün içine at diyor. Çırak bir avuç tuzu alıyor, gölün içine atıyor. Diyor ki şimdi gölden biraz su iç diyor. İçince böyle kana kana içiyor. Nasıl diyor? Tatlı mı? Çok güzel diyor. Ustası başlıyor çırağa. Diyor ki bak sen hayatındaki sıkıntıları kendi zihnine sürekli yerleştirirsen, zihin kabına yerleştirirsen, gönül kabına yerleştirirsen sıkıntı senin için çekilmez olur. Tıpkı o ilk bardaktaki su gibi, tuz gibi. Bir bardak sudaki o bir avuç tuz ne kadar fark etti? Ona odaklandı çünkü. Onu benimsedi. Sıkıntılar da böyledir.
Aynı tuzu diyor bu sefer göle attın. Ne oldu? Sıkıntılardan eser kalmadı. Biz hayatta bardak değil, sıkıntıya odaklanan değil, sıkıntının sonrasındaki içindeki güzellikleri de görebilmek durumundayız. Çünkü bu şekilde yaşam tarzı bize zarar verir. Ciddi anlamda zarar verir. Geleceğimize zarar verir. Sağlığımıza zarar verir. Stresli bir insan olursunuz ki bu çok tehlikeli bir şeydir. İnsanın Allah'ın kendisine verdiği nimetlerin farkında olması gerekir. Yıllar önce bir video görmüştüm. Siz de görmüşsünüzdür muhtemelen. Bir tane adam spor bir arabasıyla gidiyor. Onu gören yanında işte daha düşük modelli bir araba, keşke benim de böyle bir arabam olsa diyor. Onun yanında işte motosikletle biri gidiyor. Keşke benim böyle bir arabam olsa diye ikinci arabaya özeniyor. Motosikletlinin yanında bir tane bisikletli var. Keşke benim de bir motosikletim olsa diyor. Bisikletlinin yanındaki kaldırımda duran bir tane tekerlekli sandalyedeki bir adam, keşke diyor benim de ayaklarım olsa da bir bisiklete binebilsem. Nimeti şükretmek, farkında olmak, kıymetini bilmek bu olsa gerek diye. Yani bu video çok şey anlatıyor bence. Deyip videomuzu da çok uzatmadan başka bir sözün özü programında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.